Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnna Allaha ve melâiketehu yusallûne alen nebi. Ya eyyühellezîne âmenû sallu aleyhi ve sellimû teslîmâ. Sadakallâhul azîm. Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala şefî'i zunubina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Ol menbe'i bağ belagat, ol mahzenu fazlu saadet, ol andelibi gülzar fesahat, Muhammed Mustafa ra salavat. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdina sıratal müstakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim veleddâllin. Amin ya mu'in. Bismillahirrahmanirrahim. Lekad câekum rasulun min enfusikum aziz. Aleyhi ma anittum harisun aleykum bil mu'minine raufur rahim. Sadakallahul azim. Muhterem müminler, değerli cemaatim, bugünkü cuma dersimizde alâ kaderil imkan Kur'an'ın bizlere tarif etmiş olduğu Müslümanın üzerinde bulunması gereken özellikler, vasıflar nelerdir? Sorusunun cevabını inşallah Kur'an-ı Kerim'den bulmaya çalışacağız. Rabbim bu az zaman zarfında ben kardeşinize anlatacağım dersimde anlatmak kolaylığı, siz aziz cemaatime anlatılanları anlamayı ve cümlemize duyduklarımızla, öğrendiklerimizle amel etmeyi nasip ve müyesser eylesin.
Kardeşlerim, mümin dediğimiz zaman yeryüzünde adaleti tesis etmek üzerine gönderilmiş, yeryüzünde insanlığın değil bütün canlıların imarı için mücadele eden seçilmiş insan gelir akla. Sadece kendi beldesini, kendi bölgesini değil, dünyanın neresinde inleyen bir insan, ifademe dikkat ediniz, bir insan sadece mümin değil, dünyanın neresinde olursa olsun onların acısını dindirmek üzerine mücadele eden, kafa yoran insan gelir akla. Çünkü Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu konuda Müslümanın sınırının, gönlünün sınırının olmadığını hayatıyla bizzat yaşadığını, sahabeye örnek olduğunu göstermiştir. 10 yıllık bir süre zarfının içerisinde Mekke-i Mükerreme'de tarihler 630 iken Allah Resulü takriben 100.000 kişiye hitap ettiği o meşhur veda hutbesinden sonra aradan geçen 20-30 yıllık zarfın içerisinde o veda hutbesini dinleyen sahabelerin hiçbirisinin Mekke, Medine, Suudi Arabistan sınırlarının içerisinde kalmadığını görüyoruz. Niçin? Yeryüzünde herkesi imanla, iman nuruyla tanıştırabilmek için. Kardeşlerim, Kur'an'ın bizlere anlatmış olduğu müminin, Müslümanın, Müslümanda bulunması gereken özelliklerin başında merhamet yer almaktadır. Allah Celle Celaluhu Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemi anlatırken Kur'an-ı Kerim'de malumunuz iki tane sıfattan sıkça bahsedilir. Onlardan bir tanesi Rahman'dır, bir tanesi Rahim'dir. Her ibadetimize başladığımız esnada Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla başlarız. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Müslümanlara tavsiyede bulunurken "Küllü emrin zibalin la yebde'u bi bismillah fehuve eczem" buyuruyor. Herhangi bir iş ki, hayırlı bir iş ki Müslüman o işine başladığı esnada Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla başlamadığı sürece o işin bereketinin kesik olduğunu bizlere ifade buyuruyor. Rahman ve Rahim. Allah Celle Celaluhu Kur'an-ı Kerim'de Efendimiz'den bahsettiği esnada onun en bariz örneklerinden bir tanesinin de Rahman ve Rahim olduğunu öğretiyor bizlere. Nerede? Tevbe suresinin son ayetinde buyuruyor ki: لَقَدْ جَاءَكُمْ رَسُولٌ مِنْ أَنْفُسِكُمْ عَزِيزٌ. Ey insanlar, Allahü Teala sizlere öyle bir değer gönderdi ki batılının size vereceği değer konusunda ahireti hem dünyanızı hem ahiretinizi mamur edecek değer konusunda hiçbir şey aramayın. Muhammed Mustafa'da değerlerin, özelliklerin en güzelini, en mükemmelini bulacaksınız. Çünkü alemlerin Rabbi onun özelliklerini bizlere methediyor kardeşlerim. O Allah Celle Celaluhu sizlere bir Resul, bir peygamber ki min enfusiküm, sizin gibi olan, sizin gibi istekleri olan, arzuları olan, sizin halinizi en güzel bir şekilde anlayan bir Resul gönderdi. Azizun aleyhi ma anittum, harisun aleykum bil müminin. O mümin kardeşlerine, ona iman eden insanlara, eshabına çok merhametli olduğunu, çok şefkatli olduğunu ifade ediyor Allah Celle Celaluhu. Demek ki kardeşlerim, Kur'an-ı Kerim'de Efendimiz'e verilen bu özellikler, bu özellik başlıca bütün müminler bu merhamet özelliğini taşıması gerekiyor. Merhameti olmayan insan kendisini sorgulaması gerekiyor. Gazze'deki bir insan ile ilgili, mümin kardeşiyle ilgili kalbi depreşmeyen insan imanını kontrol etmesi gerekiyor. Çünkü Allah Celle Celaluhu müminlerin birbirlerine merhametli olmasını bizlere tavsiye ediyor. Kardeşlerim, müminin özelliklerinden bir tanesi mümin tevazu sahibi olması gerekiyor. Tevazu, malumunuz insan hiçlikten gelen bir varlıktır. Hiçiz. Bakıldığı zaman, düşünüldüğü zaman tasavvuf ehli bu kelimeye çok dikkat çekiyor. Ne kadar yükselse de yükselsin, Allahü Teala'nın bulutlarına eremeyeceğini ifade etmişlerdir. Hep o ifadeyi kullanmaya gayret etmişlerdir. Dünyadaki makamların geçici olduğunu ifade edip Allah katında hiçlik makamının ise en değerli makam olduğunu öğrencilerine anlatma gayreti içerisinde olmuşlardır. Hiçlik makamı demek insanın secde-i Rahman'da Allahü Teala'ya ibadet etmekten haz aldığını ifade ediyor. Hiçlik makamı kibrin tam tersidir. Tevazulu olan insan Dünyadaki Allahü Teala'nın belli süreliğine muvakkaten kendisine vermiş olduğu o makam ile, o mevki ile, soyuyla, sopuyla diğer insanların karşısına geçip de asla ama asla böbürlenmeyen insandır. Onun için kardeşlerim, Müslüman tevazu sahibi olacaktır. Çünkü Allah Celle Celaluhu ve İbadur Rahman, Allahü Teala'nın öyle güzel kulları vardır ki اَلَّذ۪ينَ يَمْشُونَ عَلَى الْاَرْضِ هَوْنًا, onlar yeryüzündeki toprağa arzın üzerinde yürüdükleri zaman tevazuyu kaybetmeden, toprağı haşa kendisi yaratmış gibi kibirli kibirli böbürlenerek yürümezler. Tevazuyla, ağır başlılıkla yürürler. Ve izâ khâtebehumul cahilûne, onlara insanların içerisinde cahil bir güruh, cahil bir grup sataşmak istediği esnada da hiç onunla söz dalaşına girmeden şöyle cevap verirler. Kâlû selâme, benden uzak dur. Selamet senin yurdun olsun. Allah'ın selamı senin üzerine olsun. Ama geçici dünya için seninle tartışacak değilim cevabını verirler. Kimdir onlar? Tevazu sahibi olan insanlar kardeşlerim. Kardeşlerim, müminin özelliklerini Kur'an bizlere tarif ederken o özelliklerden bir tanesinin de cömertlik olduğunu bizlere öğretiyor. Kerem sahibi olmak. Allahü Teala kerem ehlini sevdiğini söylüyor. Cömert olan insanı sevdiğini söylüyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de bunun ile ilgili diyor ki bizlere, cömert olan bir insan eğer düşerse, maddi bir kaybın içerisine girerse, Allah Celle Celaluhu cömert olan insanı elinden tutar, cömertliği sebebiyle onun bereketini, malının bereketini artırır, onun batmasına müsaade etmez. Onun için müminin özelliklerinden bir tanesi kardeşlerim cömertlik olacaktır. Cimrilik özelliği Müslümanla asla bağdaşmaz. Kardeşlerim, yine Kur'an'ın bizlere anlattığı müminlerin özelliklerinden bir tanesi fedakarlıktır. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sahabeler bizlere anlatırken diyorlar ki Allah Resulü bir sefere gittiğinde düşmanın üzerine giderken Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem gelecek belaya karşı evvela o dirensin diye, göğsünü siper etsin diye en önde Allah Resulü hareket eder. Ama seferin dönüşünde ise tam ters davranır. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Ordunun en gerisine kalır ki yardıma ihtiyacı olan birisi var. Onu terekesine alır, ona yardım eder. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kendi rahatlığından fedakarlık yaptığını görüyoruz. Sahabe-i kiram onu en güzel bir şekilde rahat ettirmek için mücadele ederken Allah Resulü ordunun en arkasında bineği olmayan birisi vardır, yiyeceği olmayan birisi vardır diye Efendimiz onların yanına gittiğini anlatırlar bizlere. Yine sahabeden Beşir bin Hasasiye isimli birisi naklediyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yanına gidiyor. Ya Resulallah, Allah'tan başka ilah olmadığına, senin Allah'ın Resulü olduğuna, namaz kılmamı, zekat vermemi, ömrümde bir defa hacca gitmek üzere sana biat etmeye geldim. Yani sana iman etmeye geldim. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Beşir'e bu şartları söylüyor. Beşir Efendimiz'e şöyle cevap veriyor. Ya Resulallah, bu saymış olduğun maddelerin iki tanesi hariç üç tanesini gönül rızasıyla kabul ediyorum. Bir tanesi, Ya Resulallah, cihad etmek nefsime çok zor geliyor. Malımın bir bölümünü ihtiyaç sahipleriyle paylaşmak nefsime çok zor geliyor ama onun dışındaki üç tane maddeye hiç şartsız biat etmek üzere sana geldim diyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Beşir'e şöyle cevap veriyor kardeşlerim. Allah Resulü en tepe noktasında bulunan mümin ile en alttaki mümine birazcık gevşeteyim, sen yapmasan da olur gibi ifade söylemiyor kardeşlerim. Biz bugün Müslüman anneler, Müslüman babalar kendi malımız, kendi mülkümüzmüş gibi din, istediğimiz zaman kırpıyoruz, istediğimiz zaman kesiyoruz. Dinin sahibi biziz ya, ahkam kesebiliyoruz. Ama Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem tolerans tanımıyor kardeşlerim. Beşir'e dönerek diyor ki, ya Beşir, cihat yok, sadaka yok. Peki sen neyle cennete gireceksin? Nefsine ağır gelen hiçbir şey yapmayacaksın. Hani bugünkü müminlerin durumuna baktığımız zaman çok benziyoruz Beşir'e. Gazze'deki Müslüman kardeşlerimiz ile ilgili ne yapabiliriz? Birileri yapsınlar, biz en son onların yaptıklarını yapacağız. Onlar yapsınlar.
Müslüman başkanları, Müslümanların liderleri onlar yapsınlar. Biz halk olarak, biz Müslüman olarak, biz fert olarak biz bir şey yapmamıza gerek yok anlamında bakıyoruz. Hayır, hayır. Sen de yapacaksın. Nefsine hoş gelen zevklerden fedakarlıkta bulunacaksın. Vazgeçemiyorum dediğin yiyecekten, içecekten fedakarlıkta bulunacaksın. Müslüman kardeşinin taşımış olduğu o sıkıntıyı, o duyguyu hissedeceksin. Bir gün yaptım, iki gün yaptım, üç gün boykot ettim. Benim İslami görevim, Müslümana yakışır görevimi ifa ettim anlamında bakmayacaksın. Efendimiz taviz vermiyor kardeşlerim. Ey Beşir, cihadın yok, sadakan yok. Nasıl gireceksin cennete sen? Şimdi bizim İslami bir kimlik, İslami duruşumuz yok. Namazlarımız eksik, oruçlarımız eksik, iffetlerimiz eksik, her şeyimiz eksik, içkimiz var, mahallemizde içki satılıyor ama cenneti arzu ediyoruz. Bizim yerimiz ya, biz dağıtıyoruz ya, evlatlarımıza İslami sınırları söyleyemiyoruz. Bunlar Allah'ın ölçüsüdür, bunlara ben karışamıyorum ifadesini baba kullanamıyor. İstediğin gibi. Biz demokratik aileyiz. Kur'an'ın söylediklerine değil de biz demokratik aileyiz. Bir tane cümle ile giydiği kıyafete karışamıyoruz. Söylediği cümleye karışamıyoruz. Seyrettiği diziye karışamıyoruz. Niye yaşıyoruz biz? Sadece Müslümanız biz. Sadece Müslümanız. Ama o İslam'ın gerektirdiği fedakarlıktır, İslam'ın gerektiği mücadeledir, mücahededir. Biz orada bulunmayalım. Gazze'deki insanlar pisi pisine ölüyormuşlar mantığıyla bir de yorum yapalım. Hani bizim başımızda şu anda bela musibet yok ya, yarın gelmeyecekmiş gibi bakıyoruz. Ama Gazze'deki babanın o hissetmiş olduğu evladı şehit olurken hissetmiş olduğu o sevinci biz sittin sene yaşayamayacağız. Niçin? Çünkü evlatlarımız bizi alıyorlar, sürüklüyorlar, cehenneme götürüyorlar. Onların gözlerinden hissetmiş olduğu o mesrur olma duygusunu biz hiçbir zaman hissetmeyeceğiz. Çünkü biz gerçek anlamda bize Kur'an-ı Kerim'in anlattığı şekliyle o Müslüman özelliklerini bizler taşımıyoruz. Evet, Müslüman kardeşlerim fedakar olacak. Başka, Müslüman ihlaslı olacak. İhlas sahibi olacak. Benim davam var diyecek. Benim camim var diyecek. Benim dinim var diyecek. Bana Muhammed Mustafa'nın emanet bırakmış olduğu cemaat var diyecek. Cemaat şuuru var diyecek. Parçalanmayacak. Neredeyiz biz?
Sabah namazında kapıyı açtığımız zaman ürküyoruz. Acaba oradan bir kişi çıkar mı diye. Koskoca cami bomboş kalıyor. Neredeyiz biz? Nerede bizim samimiyetimiz? Halbuki Müslüman fedakar olacaktı. Müslüman ihlaslı olacaktı. Kur'an-ı Kerim bizleri tarif ederken Üd'ullâhe ve entüm muqinûne bil icabe. Kabul edileceğine inanarak Allah'a dua ediniz. Ve alemu, biliniz ki siz ennallâhe, muhakkak ki Allah Celle Celaluhu la yestecibu du'an min kalbin gafilin. Allah Celle Celaluhu kalbi onu zikretmekten gafil olan kimselerin duasına asla icabet etmez. Sabah namazına kalkmıyor, niçin başımızda bu musibetler var? Sen Allah'ı unutmuşsun, daha ne istiyorsun? Dua et ki başımıza başka musibetler gelmiyor. İhlasımızı kaybettik biz. Birbirimize sırlarımızı, güzelliklerimizi paylaşamayacak hale geldik biz. Müslüman sadece cümleyle, bir kelimeyle Müslüman olduğunu sanma. Kur'an'ın saymış olduğu, bizlere anlatmış olduğu o özelliklere sahip olduğun zaman sen de mutlu olacaksın. Hiçbirimiz şu anda mutlu değiliz. Geçici birazcık tebessüm ediyoruz birbirimize ama hepimizin kalbinde yaşayamadığımız, evlatlarımıza yaşatamadığımız, bölgemize yaşatamadığımız ızdıraplar yatıyor. Hangi baba evladından memnun? Dört dörtlük evlada memnun. Hangimiz bu ifadeyi kullanabiliyoruz? Kardeşlerim, Müslüman iffet ve haya sahibi olacaktır. Kur'an-ı Kerim bizlere iffetli olmamızı istiyor. Gözümüzün iffetli olmasını istiyor. Kulağımızın iffetli olmasını istiyor. Dilimizin iffetli olmasını istiyor. Yaz geldiği zaman Müslüman mahallesinde Müslüman din adamı olarak bu ifadeleri kullanmaktan haya ediyorum. Niçin? Müslüman evladına böyle İslam'ın sınırları içerisinde giyinmemiz gerekiyor, İslam'ı yaşamamız gerekiyor ifadesini kullanmadığı için. İslam karışmayacak mı bizlere? Bizlere 2 kuruş veren iş sahibi bile bizlere sabahleyin 5 dakika geç işe gelmeyeceksin ifadesini kullanıyor. Alemlerin Rabbi seni yaratacak, meccanen seni yaratacak, sana rızıklar verecek. Hiçbir şey bunun karşılığında istemeyecek. Sana İslam gibi bir din gönderecek, Muhammed Mustafa gibi bir rehber gönderecek, Kur'an gibi bir kitap gönderecek ama İslam benim giysime karışmayacak ifadesini kullanacaksın. Nereden buluyorsun sen bu cesareti Müslüman? Kendine gel.
Müslümanın özelliklerini eğer sen belirleyeceksen çık meydana görelim bakalım. Nereden geliyor bunun temeli? Ama Kur'an belirleyecekse Müslüman teslim olacak kardeşlerim. Yaşayacak, mücadele edecek, gözyaşı dökecek, hiçbir şey olmuyormuş gibi bırakmaz, bırakmayacak, bırakmamamız gerekiyor. Rabbim cümlemizi ıslah eylesin. Rabbim Kur'an'ın bizlere anlatmış olduğu özellikler ile bir hayat yaşamayı bizlere nasip ve müyesser eylesin. Sübhane Rabbike Rabbil İzzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.